Z Haber'den merhabalar sevgili izleyenler. Yıllardır konuşuyoruz Zonguldak'ın endüstriyel anlamda, sanayi anlamda ya da ne bileyim bu anlamda esnaf kümelenmesi anlamına bazı düşünceler var, projeler var, fikirler var ama o fikirler ne yazık ki istediğimiz hızla hayata geçmiyordu. Bunlardan bir tanesi Mobilyacılar Sitesi ve yanımızda da yıllardır bu işe didinen Zonguldak Ticaret Sanayi Odası Başkanı Sayın Metin Demir var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun. Bu yayını bu hale gelmesi için işin doğrusu kaç yıl bekledik?
Yani yaklaşık bir e, altı yıla vardır bu gayretlerin ilk başladığımız noktadan, hani kağıt üzerinde çalışmaya başladığımız noktadan bugüne geldiğimizi sayarsak beş buçuk altı yıl kadar bir vakit geçti. Tabii süre e, uzun geliyor insanlara, haliyle normaldir. Hani bizim başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi derler ya.
Oldu mu gerçekten böyle?
Ya şöyle, biz burayı tasarladığımızda, ilk bu oluşumu e, konuşmaya başladığımızda e, her şey yolundaydı. E, sözleşmelere baktığınızda yüzde doksan civarında bir dolulukla projeyi başlatmıştık. Dönemin valisi sağ olsun bu alanı bize uygun görmüştü. Ama biz başladıktan sonra e, Ali Kaban valimiz gider ayak buranın tahsisiyle ilgili, e, buranın bu projeye ayrılmasıyla ilgili prosedürleri o halletmişti.
Kim vardı? Ahmet Çınar mı vardı o zaman? Ali Kaban, özür dilerim.
Devamında Ahmet Çınar valimiz de e, prosedürlerin tamamlanmasını sağladık. Şantiyenin kurulması dediğim gibi beş buçuk altı yıla yaklaştı. Tabii biz e, yüzde doksan civarında bir dolulukla şantiyeyi kurduk. İnşaat faaliyetlerini zemin iyileştirmeyle beraber, biliyorsunuz burası bir dere yatağı, zor bir arazi. Başladıktan e, sonra da bir altı ay yaklaşık süre geçti ve pandemiyle yüz yüze geldik.
Doğru.
Biliyorsunuz çok uzun süre kapanmalar, dünya genelindeki tedarik zinciri kopuşları, üretim kayıpları, ticaretteki ciddi kayıplar ve yatırım ortamının çok e, bozulduğu bir döneme girdik maalesef. Dolayısıyla bir süre şantiyeyi rölantiye aldık, yavaşlatmak zorunda kaldık. E, peşinden tabii bu döviz krizi gibi, finansa erişim problemleri gibi de ciddi problemlerimiz oldu şantiyede. Ama çok şükür biz e, ısrarla, inatla burada e, projenin başından beri bizimle birlikte olan Ayşen Orhan gibi arkadaşlarımız da, mobilya sektöründe, dekorasyon sektöründe olan arkadaşlarımızın da projeye sahip çıkmasıyla bugüne kadar e, geldik çok şükür. İnşallah Ocak ayından itibaren de e, iç dekorasyona, e, cephe giydirmelerine başlayıp e, yani iki bin yirmi altının inşallah ilk çeyreğinde biz burayı ticarete açmış olacağız.
Burada durduk da şey anlamaya çalışıyorum. Şimdi burada tam olarak nasıl bir iş, ne yapıyoruz şu an? Hangi aşamadayız?
İnşaat hangi aşamada tam olarak? Ve burada e, camlar galiba takılıyor.
Aslında inşaatın hani mali olarak baktığınızda yüzde seksen beşine kadar gelmiş durumdayız.
Tamam.
Bahsettiğim biraz evvel dere yatağı olduğu için zemini çok zor bir arazi. Burada zeminle ilgili çok ciddi maliyetlerle uğraştık. Daha sonra kaba inşaat işlerini tamamladık. Çatımızı kapattık. Bugünlerde de gördüğünüz gibi cephe e, çalışmaları devam ediyor. Yani en geç e, Aralık ayının sonunda ya da Ocak ayının başında da artık e, dükkan sahibi olan arkadaşlarımıza e, teslim edip iç mekandaki herkes kendi markasına göre yapacağı düzenlemelere inşallah başlayacağız. Ve Şubat, Mart'ta inşallah e, Batı Karadeniz bölgesinin ilk mobilya ve dekorasyon alışveriş merkezi olarak burası hem Zonguldaklılara hem de Batı Karadeniz'den e, gelecek diğer misafirlerimize hizmet vermeye başlayacak.
Orada aslında hepsi yıllardır sizin de böyle kafa yorduğunuz noktalardan bir tanesi şu. Yani şehirde cazibe merkezleri olsun, cazibe merkezleri olsun diyoruz ama bazen de hani böyle bir, bir yatırım yapıyoruz, atıl kalıyor ya da tam amacına e, uygun çalıştıramıyoruz. Şimdi buradaki e, tamam burada mobilya mağazaları olacak, eyvallah. Toplam kaç işletme olacak?
Şöyle burada e, ara, arazinin e, yapısına da uygun tabii bir proje geliştirdik. Şimdi aslında biraz daha başa sararsak bizim burada mobilya dekorasyon A V M kurmak için yola çıkışımızın sebebini anlatmak lazım. Şimdi reel durum şu, Zonguldak'ın sanayi alanıyla da ilgilenmesi lazım. Orayı da çeşitlendirmesi, zenginleştirmesi lazım. Onu da bir sonraki ziyarette konuşacağız. Ama ticaret alanında da Zonguldak'ın ciddi kayıpları var. Ve Zonguldak'ın dışarıya ticari anlamda en çok açık verdiği sektörlerden birisi, yani kendisi yapması, üretmesi gereken ciroyu dışarıya kaptırdığı Kocaeli'ndeki Mobesko'ya ya da Ankara'ya ya da İnegöl'e ya da İstanbul'daki başka projelere en çok ciro kaptırdığı sektörlerin başında mobilya dekorasyon sektörü.
Evet. Mobilya. Ve devam edelim açık buyurun.
Esasında bizim e, Zonguldaklı hemşerilerimizin aradığı mobilya dekorasyon ürünleri e, Zonguldak'ta var. Ama bunlar çok dağınık vaziyette. Biliyorsunuz biri e, Acılık'ta, biri Soğuksu'da, diğerleri Kadırga Caddesi'nde, birinin otoparkı yok, öbürünün efendim e, deposuna kamyon girmiyor, tır çıkamıyor vesaire çeşitli zorlukları var.
Evet, dağınık bir yapı içerisinde.
Ve bu mobilya dekorasyon sektörü artık yani insanlar şöyle bir noktaya geldiler. Ev kurmak ya da evini yenilemek insanlar için önemli bir karar. Çünkü ciddi bir masrafa girecekler, kredi kullanacaklar ya da kartlarından bunları yapıp uzun vadede bunu ödeyecekler. Dolayısıyla ev kurmak ya da ev yenilemek önemli bir karar.
Evet.
Şimdi bu önemli kararı alırken insanlar ailece gidip olabilecek en çok markayı görüp hepsinin modellerini, fiyatlarını, kalitesini araştırdıktan sonra e, bütün seçenekleri görerek, görmüş olarak karar vermek istiyor. Dolayısıyla e, Bir acılığa gidelim, bir soğuk suya gidelim, araba, arabayı nerede bırakacağız?
Bu trafik keşmekeşi içerisinde aynı zamanda.
İşte bir de biliyorsunuz mobilya dekorasyon alışverişi esnasında hanımlar çok meraklılar, çok istekliler. Bu beyefendilerin de bazen canı sıkılıyor bu süreç uzadıkça.
Evet. <laughs> Evet.
İşte onların oturup bir kahve içeceği bir, ya da bir şeyler atıştıracağı, vakit geçireceği yerlere de ihtiyaç var. Dolayısıyla tam da bu noktadan biz yola çıkarak Zonguldak'ın dışarıya cirosunu kaybettiği bu mobilya dekorasyon sektöründe bölgesel niteliği de olabilecek ki biz bunu geçmişteki Demirpark tecrübesinden biliyoruz. Zonguldak'ın merkezinde nitelikli bir iş yaparsanız sadece Zonguldak'ın merkezi değil, bunun ilçeleriyle, Karabük'le, Bartın'ıyla da bir cazibe oluşturması mümkün. Dolayısıyla bölgesel bir çekim merkezi olacak bir mobilya A V M kurarsak insanlar artık Zonguldak'tan dışarıya mobilya dekorasyon alışverişi için gitmeyebilirler.
Evet.
Tam da bu, kur-, bu, bu kurguyla yola çıktık.
Minimize olabilir, evet.
Tabii şeyler var. En üst segmentteki mobilyayı arayan, işte marka vermek doğru mu bilmiyorum ama Fatih Kral'dan alışveriş yapacaksa bu olabilir. Yine İstanbul'a gidebilir, yine başka yerlere gidebilir. Ama harcı alem mal, malları, herkesin aradığı malları Zonguldak'ta bulabilmesi için aslında bir mekan burada oluşturdu.
Yani tek seferde bütün markaları aynı yerde bulabileceği bir konsept. Doğru mudur?
Kesinlikle. Konseptimizin özeti bu.
Orada peki sosyal, hani bunu nasıl sosyalleştireceğiz? Dediniz yani eşler sıkılır. O ne olacak? Yani bu a, mobilya alırken başka meşgul olabileceğimiz alanlar olacak mı? Çocuklar için bir ekstra bir alan olacak mı mesela?
Şimdi mobilya dekorasyon alışveriş merkezini planlarken bunun yeme içme yerlerini de planladık. Hatta sohbete ve yürüyüşe başladığımız ilk nokta, şehir merkezine en yakın olan nokta bizim kafelerimizin ve restoranlarımızın olduğu. Orada e, altı adet kafe ve restoran seçeneği olacak. Dolayısıyla buraya özellikle hafta sonları bölgeden gelen insanlar burada yarım gününü ya da tüm gününü geçirebilecekler. Yani e, bizim burada on tane büyük mağazamız var. Büyük mağazadan kastımız şu, taban alanı beş yüz metrekare olan ve beş kat olduğu için toplamda iki bin beş yüz metrekare mağaza alanı, teşhir alanı sunan mağazalardan on tane var. iki bin beş yüz metrekare de şöyle, bütün ulusal markaların isimlerini saymaya gerek yok. Herkesin alışveriş yaptığı büyük ulusal markaların bütün standartlarını karşılayacak düzeyde bu iki bin beş yüz metrekare. Şimdi on tane ulusal ve uluslararası markalarımız da var. on tane büyük mağazayı yan yana koyduk. Bunların tamamlayıcısı olan sektörler var. Yani mefruşat işleri var. Tencere tava işleri var vesaire.
Hmm.
Ee, ya da düğün alışverişi işleri var. Çeyizciler var biliyorsunuz. Yani mobilya dekorasyon sektöründeki bu on tane büyük ulusal markayı tamamlayacak yan sektörler içinde daha küçük üç yüz metrekarelik, beş yüz metrekarelik mağazalarımız var.
Tamam. Orada şunu soracağım. Şimdi on tane marka gelecek. Bir onu anlıyoruz buradan.
Evet.
Peki onun dışında ya ben de gelmek istiyorum diyen varsa, olursa ne olacak?
Şöyle, bizim tercihimiz burada e, no name e, şeyler, mağazalar değil. Hani ulusal düzeyde bilinirliği olan büyük mağazalar gelsin. Ha, elbette bizim e, yereldeki bayilerimiz, yani Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın ya da bizim diğer odalarımızın üyesi olan yerel kişiler burada esnaflık yapsın, ticaret yapsın. Ama markalar ulusal düzeydeki markalar olsun istiyoruz.
Evet.
Yani on büyük mağazayı tamamlayıcı sektörlerle e, sekiz ya da dokuz tane olması lazım. Daha küçük halı kilim mağazası da var bunların içinde. Çeyiz mağazası da var. Bunlarla tamamlayacağız. Yeme içme de yeterli seçeneği sunacağız. Aynı zamanda insanlar işte burası ev kurmayı, işte düğün yapmayı planlayan, evini kurmayı planlayan insanların buluşma noktası olacağı için bunların diğer ihtiyaçlarını da karşılayabileceği bazı ofis bölümlerimiz de var üst katlarda.
Evet.
Oradaki planımız da düğün yapacak, ev kuracak bir eve ihtiyacı var. Emlakçıların da burada olması lazım.
Hmm.
Ofis alanında emlakçı arkadaşlarımıza da yerler e, ayırdık. Hatta bir e, küçük nikah salonu gibi bir niyetimiz de var üst katta. Eğer e, mümkün olursa onu da hayata geçireceğiz. Dolayısıyla ev kuracak, evlenecek ya da evini yenileyecek herkesin buluşma noktası haline gelecek depo zonu.
Evet. Nikah salonu tamamlayıcı faktörlerden bir tanesi olabilir. Dediğiniz doğru.
Evet, evet, evet.
Evet, burada olabilir. Ha, gelinlikçi falan belki o tarz. Ama biraz hani şey endişesi olur ya.
Tabii, tabii.
Aslında mobilyacılar sitesi olarak başladı ama ya sonra amacının dışına çıktı gibi de bir durumda hani çok da fazla olmaması gerekiyor. Böyle bir endişe de zaman zaman olabilir.
Atilla, işte bir deve kuşu diye bir e, canlı var. E, Allah'ın yarattığı her canlı makbuldür, güzeldir. Ama deve kuşu işte deve desen yük taşımaz, deve değil. E, kuş desen uçmaz. Böyle garip bir varlık. Dolayısıyla biz e, oluşturduğumuz ana konseptin dışına çıkmamak üzere bir şeyimiz var. E, kararlılığımız. Yani önüne geleni buraya alalım. Başka sektörlerden de insanları katalım değil. E, burası ev kuracak, evlenecek ya da evini yenileyecek insanların buluşma noktası. Bu konseptin içinde gelinlikçi de var, kafe, restoran da var, küçük bir nikah salonu da var, mobilya mağazaları var.
Peki yatırım konusunda zaten herkesin burada yeri belli değil mi? Her firmanın yeri belli mi? Belli. Zaten buraya başta talep açtınız. Başvuranlar zaten hak sahibi oldu. Doğru mudur?
Tabii, tabii.
Şimdi bir boşta yerimiz var mı mesela atıyorum yani biz size onu, az önce onu sormuştum.
Yani
Ee, ilave ya benim tamam ben o zaman düşünmemiştim ama şimdi burada yer istiyorum artık gördüm iş bitmiş demek gerçekten ben, ben, ben bu projenin gerçekleşeceğine inandım deyip de böyle hani yer arayışına giren olursa bu tarz bahsettiğiniz büyük firmalardan ya da mobilya sektöründe hizmet verenlerden yerimiz var mı?
evet. Yerimiz var. Büyük mağazalarda da yerimiz var. Küçük mağazalarda da yerimiz var. Yeme içme bölümünde de hala yerimiz var ama sınırlı sayıda, öyle söyleyelim.
Şimdi bahsettiğim gibi biz başlarken yüzde doksanın üzerinde bir dolulukta başlamıştık. Ama bu pandemi ve peşine gelen ekonomik krizler sebebinde, sebebiyle çıkanlar oldu.
Vazgeçenler oldu.
Dolayısıyla biz o mağazaları tabii
Bir de şu oldu galiba ya, bu proje hayata geçer mi geçmez mi noktasında galiba biraz e, endişeler oldu böyle bir acaba bir olur.
o Zonguldak'ta hep olur biliyorsunuz. Yani ne zaman yeni bir şey yapmaya kalksanız, e, ne zaman e, Zonguldak'a bir yenilik getirmeye e, kalksanız bir kitle var. Bizim özellikle Gazi Paşa'nın arka caddesinde çay ocaklarında buluşurlar biliyorsunuz. Zonguldak'ın potansiyelini küçümseyen, o işler Zonguldak'ta olmaz, hayal görüyor bunlar diyen çok insanımız var. Ee, işin o boyutu da olabilir ama geldiğimiz noktayı görüyorsunuz. Yani yüzde seksen beşin üzerinde bir tamamlanma var şu anda. Ve Ocak ayında inşallah burası hayata geçecek. Hani şu ana kadar devreye girmemiş olan arkadaşlarımıza sınırlı olmak üzere birkaç tane yerimiz hala var. Ve şöyle söyleyelim, bizim ticaret ve sanayi odası olarak buradaki rolümüz aracılık rolü aslında. Bir güven unsuru olarak biz buradayız. Yani üyelerimizin bir işini e, çözmeye çalışıyoruz. Bir tarafta bir müteahhit arkadaşımız var. Bir tarafta mağazalara yatırım yapan insanlar var. O da bunların tam ortasında durup bu ortamın güvenli olmasını sağlıyor.
Sizin aslında hani bu anlamda hani göreve geldiğiniz andan itibaren aslında kurduğunuz hayallerden bir tanesiydi bu tarz şeyler.
Evet.
Yani elbette başka hayaller de var. Onları da birazdan sırayla e, bakacağız ama e, zaman zaman da böyle bir ümitsizliğe kapıldınız mı ya? Ya uğraşıyorum, uğraşıyoruz bu kadar da abi bu iş olacak mı olmayacak mı? Yani ya niye girdik dediğiniz zamanlar oldu mu böyle bir vazgeçiş demeyeyim ama böyle bir hani kafanızın karıştığı zamanlar oldu mu?
Mesela uzun yıllardır ben Zonguldak'ta ticaret hayatının içindeyim. Ucundan bir ara siyasetin de içinde olduk. Şimdi on yıldır da yaklaşık odacılık yapıyoruz. Şöyle, siz de uzun zamandır bu şehrin nabzını tutan insanlardan birisiniz. Bizim şehrimiz, Zonguldak şehrimiz iyidir, güzeldir. Ama eğer kendinizden bir motivasyon kaynağınız yoksa çok da böyle iş yapmaya, yenilik yapmaya falan insanı motive eden bir şehir değil Zonguldak. Yani sanki elimizdeki yapı çok kıymetliymiş, mükemmelmiş gibi aslında e, ekonomik dönüşümün, kentsel dönüşümün başkenti olması e, gereken Zonguldak'ta yeni şeyler söylemek ve bunlara insanları ikna etmek çok zor. Bunun zorluklarını yaşıyoruz. Ara sıra bizim de motivasyonumuzun düştüğü elbette oluyor. Ama günün sonunda bir haber geliyor. Sera O S B'deki ilk işletme devreye girdi, üretim başladı ve e, ihracata ilk Zonguldak domateslerini gönderdik diye haber geliyor. Ve bizim bütün motivasyon kaybımız, bütün moral bozukluğumuz, bütün yorgunluğumuz geçiyor ve tekrar motive olup işe e, dört elle sarılmaya devam ediyoruz. Yani dediğim gibi Zonguldak insanı yeniliğe motive eden bir şehir değil maalesef e, yapısı itibariyle. Ama birilerinin de ya da bazı kişilerin ya da bazı kurumların da bu şehri e, Bu şehirde bir farkındalık yaratması gerekli. Bu şehir kentsel dönüşümün başkenti olmak zorunda. Yani Türkiye'nin seksen bir il merkezinin aşağı yukarı yetmişini e, gezmişimdir. Diğerlerinin de içinden geçmişimdir kısa da olsa. Yani e, şunu kabul etmek lazım. Bu kadar kötü durumda bir il merkezi Anadolu'nun neredeyse hiçbir yerinde kalmadı. E, anlıyorum vaktiyle burası bir sanayi şantiyesi, bir kömür şantiyesi olarak e, kurulmuş.
Doğru.
Her şey kömürün nereden çıkarılacağına, lağvarın nereye koyulacağına, liman, limandaki nakliyenin nasıl yapılacağına göre kurgulanmış. Ama şunu da görmek lazım. Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki o bütün imkansızlıklara rağmen Seyfi Arkan gibi önderlerin kurduğu muhteşem mahalleler var, muhteşem örnekler var. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nın zorlukları vesaire geldikten sonra bir mecburen devletin elinde imkan olmadığı için çarpık bir yapılaşmaya gitmişiz. Bunu toparlamamız lazım. Dolayısıyla biz e, belediye değiliz. Kentsel dönüşüm hani fotoğrafa baktığınızda doğrudan bizim sorumluluğumuzda değilmiş gibi görünüyor. Ama biz yaptığımız her e, faaliyette, attığımız her adımda aklımızın bir köşesinde de ekonomik dönüşümü sağlamak kadar kentsel dönüşüme de katkı sunmak var. Aslında bu nokta e, Atilla o bakımdan da çok güzel. Burası biliyorsunuz eski altmış dokuz ambarları dediğimiz mevki.
Öyle ama bir hemen parantez açayım. Yani hastane yapılması da gündeme gelmişti. O zamanlarda bunlar yapılıyorsa niye hastane? Yani tabii konumuzun dışı belki ama ister istemez bununla da zaman zaman muhatap oldunuz belki. O dolaylı da olsa. Ya o zaman madem buraya bina yapılabiliyor, e, o zaman niye hastane yapılmadı da gündeme gelmişti? Bilmiyorum, ona not düşmek ister misiniz?
Atilla şöyle, bu on yıl e, odacılıktaki on yıl bana şunu öğretti. Benim kendi çalışma alanımın dışında ilgili hiçbir konuda yorum yapmamam daha doğru.
O, o kadar ya.
E, çünkü e, biz aklımızdan geçeni söylüyoruz, bizim baktığımız taraftan söylüyoruz.
<laughs>
Sonra başka türlü alınganlıklar olabiliyor ya da bizim eksik bildiğimiz şeyler olabiliyor. Dolayısıyla ben bildiğim iş e, ve sorumlusu olduğum işle ilgili yorum yapsam daha doğru olur. O alanlara pek girmeyelim. Ama altmış dokuz ambarları ta Ali Kaban Vali'nin zamanında başlayan aslında bu şehrin son yıllarda başardığı, becerdiği en önemli dönüşüm örneklerinden birisi. Hatırlarsın eski tekel binaları vardı. Şimdiki e, kavşağın olduğu yerde Ali Kaban Valimiz e, o zaman bizden rica etmişti. Bu binayı yıkmamız lazım. Bu şehrin e, girişinde çok önemli bir e, bariyer teşkil ediyor. Ulaşım sistemini aksatıyor. Sembolik olarak da buranın e, tekel binalarının yıkımını bizim gerçekleştirmemizi istedi. Yani bu şehirdeki kentsel dönüşüm ihtiyacına siz de vurgu yapın, siz de burada bir rol alın. O zaman arkadaşlar da bize yani böyle garip garip bakmışlardı. Yani Zonguldak T S O'nun işi gücü yok da bina niye yıkıyor diye.
Doğru, evet.
Aslında biz orada bir şeye dikkat çekmeye başlamıştık. Sonra yine Ali Kaban Valimizin gayretleriyle bu altmış dokuz ambarların eski halini hepimiz biliyoruz. Yani T T K'nın kullanımından sonra İşte burada depolar, küçük atölyeler, darmadağın bir yapı. Hani ben atölye, atölyeleri, depoları Zonguldak'ta en çok önemseyen benim.
Çirkin bir görüntüydü her, her anlamda, evet.
Hani sanayinin başında da, lojistiğin başında da ben varım. Onların da muhakkak önemi var. Ama buradaki yapılanma o kadar berbat bir durumdaydı ki e, Ankara üzerinden misafir getirmeye utanıyorduk. Burayı hatırlıyorsunuz. Şehre ilk girdiğinde insanlar burada berbat bir görüntü vardı. Sayın Valimizin aldığı o inisiyatiften sonra kamu binaları buraya teker teker taşınmaya başladı. Yeni hizmet binalarını buraya aldılar. Burada sekiz tane yeni kamu kurumu binası var. Ve hepsi çağdaş mimariyle yapılmış, estetiği düzgün olan, kullanışlı, güzel binalar. Yani Zonguldak'ın eski e, ne diyelim yüz karası alanlarından birisi bugün yüz akına dönüşüyor burada. Biz de bunun bir ticari e, taraftaki e, aktörlerinden biri olduğumuz için de gayet memnunuz. Üzerinize vazife mi diye e, bazen e, kurumlar şey yapıyor, birbirlerine sorguluyorlar biliyorsun. E, Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'yız biz. Ticaretin gelişmesinden ve sanayinin daha iyi noktaya gitmesinden sorumluyuz. Mesela normalde ziraat tarafı bizim sorumluluk alanımız değil.
İyi.
Ama ortada bir ihtiyacı görüp onunla ilgili sorumluluk almak gerektiğinde biz Çaycuma Ticaret ve Sanayi Odası ile beraber bir sera O S B kurmaktan çekinmiyoruz.
Oraya bakacağız.
Üzerimize vazife mi? Değil diyebilirsiniz.
Evet.
Ama bizim yapmamıza bir engel var mı? Yok. Kentsel dönüşüm de böyle. Sanayi siteleri konusu da böyle. Yani ekonominin dönüşümü de, şehrin dönüşümü de bizim üzerimize vazife olan alanları da olsa, üzerimize vazife olmayan alanları da olsa biz bunların hepsiyle ilgilenmek zorundayız.
Orada şunu soracağım. Yani yine böyle kafa yorduğunuz konulardan bir tanesi, belki başka bir yerde konuşuruz ama turizm, böyle hani şehir, insanlar gelsinler geçsinler. Mesela burası e, tamamlandığında yakın çevreden, Karabük'ten, Bartın'dan, ne bileyim işte e, Düzce'den ya da bu bölgede en azından e, insanları buraya getirmek için de bir ekstra bir çabanız olacak mı? Ya da bir yöntem, e, yani sadece burada mağazanın olması mı, onun bir paralelinde ekstra ekleyebileceğiniz bir şey olacak mı?
İşte ben bunu çok küçük minik bir örnekle, anekdotla anlatayım. Çok detayına da girmeye gerek kalmayacak. Şimdi biz malum iki bin dokuzda e, Zonguldak'ın ilk modern alışveriş merkezini açtık. iki bin dokuz Mart'ta. E, onun arkasında da bir beş altı yıllık emek var ve o beş altı yıl boyunca da bütün Zonguldak neredeyse o işin nasıl olmayacağını, nasıl tutmayacağını bize anlatmasına rağmen biz doğru bildiğimiz yoldan yürüdük, yaptık ve muhteşem bir başarı hikayesi oldu Demirpark. Şimdiki Esas A V M ismiyle devam eden yer.
Evet.
Şimdi burası başladıktan sonra biliyorsun daha evvelden hafta sonları Zonguldak'ın insanı Ereğli'ye giderdi, Ankara'ya giderdi. Şöyle bir dolaşalım, turlayalım, biraz alışveriş yapalım, dönelim e, ortamı vardı. Şimdi bu e, Zonguldak'ın ilk alışveriş merkezi açıldıktan sonra bu tablo tamamen tersine döndü.
Bu defa Çaycuma'dan, Devrek'ten, e, Bartın'dan hatta insanlar, Ereğli'den, Alp'ten insanlar hafta sonları vakit geçirmeye ve alışveriş yapmaya o proje vesilesiyle Zonguldak'a gelmeye başladılar. E, çarpıcı örnek şu, Yenice'den bizim hiç tanımadığımız, bilmediğimiz bir hemşerimiz. Hafta içi e, okula öğrenci servisi yapan bir minibüsü var bu arkadaşımızın. Tanımayız, bilmeyiz. Bir gün e, alışveriş merkezinin önünde bir baktım, saat on bir gibi böyle bir şey geldi. Bir minibüs. Önünde Demirpark servisi yazıyor. Allah Allah dedim. Hani bizim müşteri servisi var da yani bu Yenice plakalı müşteri servisi, bizim orada öyle bir hizmetimiz yok. O arkadaşımız esnaf, akıllı da bir esnaf, fırsatı görmüş. Hafta içi nasıl olsa öğrenciyi taşıyor, hafta sonu da boş. Hafta sonu saat on, on buçuk gibi Yenice'den insanları minibüse doldurup alışveriş merkezine getiriyor.
Doğrudan A V M'ye
Ve beş altı saat orada insanlar vakit geçirdikten sonra akşam üzeri beş altı gibi de tekrar onları alıp götürüyor ve bu hizmetin karşılığında da bir ücret alıyor.
dönüyorlar.
Dolayısıyla siz doğru bir proje yaptığınızda bunun hani çok e, müşteri servisi, pazarlama vesaire e, çok bunlarla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Birileri inisiyatif alıp kendiliğinden bile bunu çözüyor. Dolayısıyla mühim olan doğru yerde, doğru yaklaşımla doğru projeyi yapmak. E, biz burada e, aynen e, ilk alışveriş merkezinde, ilk e, Zonguldak'ın beş yıldızlı otelinde ne, e, nasıl o işleri aile şirketimizde doğru yaptıysak, şu anda da odada görev yaptığımıza göre şehrin e, e, ekonomisini daha iyi bir noktaya getirmek için de oda üzerinden de aynı şeyleri yapmaya devam ediyoruz aslında. E, şöyle bir sürü e, karamsar insan var. Zonguldak battı, bitti, mahvolduk diyen insanlar var.
Biz de biraz bunun içindeyiz.
Şöyle Atilla, ara, ara, ara sıra bu moral bozukluğuna düşüyoruz ama ya şunu görmek lazım.
Basın da böyle yapıyoruz, biz de böyle yapıyoruz.
Tamam, hani kömür eskisi kadar bizi taşıyamıyor. yirmi yıl daha mı gidecek, kırk yıl daha mı gidecek onu da bilmiyoruz. Bir yeşil dönüşüm sürecinin içerisindeyiz.
Doğru.
Şimdi Zonguldak'ın son yirmi beş otuz yılda bir problem yaşadığı, geriye düştüğü çok aşikar.
Aş.
Yani bunun gizlenecek tarafı yok.
Evet.
Biz sosyal ve ekonomik gelişmişlik endeksinde beşinci altıncı sıralardan e, veriler yeni açıklandı, görmüşsünüzdür. otuz yedinci sıraya kadar düştü. Yani Bartın'ın, Karabük'ün bunda e, ayrılmasının da etkisi var elbette. Ama e, şöyle, biz e, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı, Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası bu şehrin başka hangi alanlarda yiyecek ekmeği var amiyane tabirle, hangi alanlarda potansiyeli var, on yıldır bunun üzerine kafa yoruyoruz. Ve hepsiyle ilgili vizyonlar geliştirip projeler açıklıyoruz ve bunları da tek tek takip edip hayata geçirmeye çalışıyoruz. Şimdi e, hani benim rahmetli dedem biliyorsunuz bin dokuz yüz otuzlarda Trabzon'un Araklı ilçesinden buraya gelmiş. Ekmeğinin peşine gelmiş. Sonra kardeşleri gelmiş. Şimdi e, Has Zonguldaklı, bilmem kaç nesildir Zonguldaklı bazı arkadaşlarla sohbet ederken diyorum ki bak arkadaş bu kadar karamsar konuşuyorsun. Ee, aslında eğer Zonguldak'ın potansiyelinin bittiğini görsek gitmek en kolay bana. Dedem nasıl tahta valizini alıp vapura binip buraya geldiyse ben de e, bugün Samsun'a valizimi alırım. Bursa'ya da giderim, Eskişehir'e de giderim. Tüccar değil miyiz?
Evet.
Orada da iş yaparız. Ama ben şunu görüyorum. Biz Zonguldak'ın potansiyelini küçümsüyoruz. Zonguldak'ın battığı, bittiği falan yok. Ama Zonguldak'ın hem ekonomik olarak hem de kentsel yaşam tarafında bir e, dönüşüme ihtiyacı. Biz bu dönüşümü başarabilirsek Zonguldak hala çok güzel bir gelecek vaat eden bir nokta.
Evet.
E, biz geçenlerde e, HEPAV'la, e, Güven Hoca, e, Profesör Doktor Güven Sak Hocam'la bir toplantı yaptığımızda bu iklim değişimi saatini ileriye doğru sardığımızda şunu görüyoruz. iki bin ellilerden sonra özellikle iki bin altmışlara geldiğimizde Türkiye'nin yaşanabilir coğrafyası Karadeniz kıyıları olacak.
Doğru.
Yani Adana, Mersin bile hani şu an bile yaşanabilir yer olmaktan çıkmak üzere yirmi beş otuz yıl sonrasına baktığımızda bugün bizim bazılarının beğenmediği Zonguldak su kaynaklarıyla, enerji kaynaklarıyla, orman varlıklarıyla, deniz avantajıyla Türkiye'nin en cazip yaşam merkezlerinden birisi haline gelecek.
Tabii koruyabilirsek. O da bir endişemiz var.
Bunu, bunu görüp buna doğru gitmemiz lazım.
Evet.
Ben şimdi biz e, biliyorsun Teknopark kurduk. Ya kim gelecek Zonguldak'taki Teknopark'a dediler. Birinci etap altı ayda doldu. İkinci etabı ilan ettik. Şu anda orası da doldu. İnsanlar artık Ankara'dan, İstanbul'dan, deprem riskinden, kalabalıktan, pahalılıktan, curcunadan kaçacak ve geleceğe dair bir keyifli yaşam vaat eden yerler arıyor. Ve metropollere bu kadar yakın, Ankara'ya, İstanbul'a bu kadar yakın, deprem riskinden bu kadar uzak ve doğasıyla, tabiatıyla, lokasyonuyla, deniz imkanıyla, e, sanayi geçmişiyle, liderlik hafızasıyla Zonguldak burada muhteşem bir yerde duruyor. Tek mesele Zonguldaklıların Zonguldak'ın potansiyeline inanması. Sorun e, açık söyleyeyim, ben Ankara'da, İstanbul'da ya da katıldığım uluslararası toplantılarda Zonguldak'la ilgili çok ciddi bir rağbet görüyorum, ilgi görüyorum. Biz anlattıkça bu ilgi daha da gelişiyor. Ama Zonguldak'ın geleceğine, Zonguldak'ın potansiyeline kim inanmıyor derseniz en çok da Zonguldaklılar inanmıyor.
Evet. Teşekkür ederim. Mobilyacılar sitesinin çok ötesinde aslında önemli mesajlar da bunlar.
Eyvallah.
Bu fikri anlamda zaten bizim en çok kendi özel işimizi yapmamız gereken konulardan bir tanesidir.
Ya binalar Atilla, bina ortaya çıkıyor. Organize sanayi bölgeleri ortaya çıkıyor. Başka işler de ortaya çıkıyor ama bu işler ortaya çıkmazdan önce bunun bir fikri altyapısının sağlam olması lazım. Hani e, işin bu tarafına niye girdim? Çünkü şehrinin geleceğine potansiyel, e, sorun orada.
Sorun orada başlıyor zaten. Sorun orada başlıyor.
Sorun orada.
İnanmayla alakalı, işte fikri anlamda kendine, o yüzden sordum. Yani bu kararlılık, E, hani bunlar ortaya çıktıysa aslında hani elbette herkese eşit zamanda eşit şekilde memnun etmek mümkün değil ama e, hani bu kararlılık olmasa bugün bunu da göremezdik muhtemelen.
Yani ilk yaşadığımız sorunda aman efendim pandemi çıktı, aman efendim döviz krizi oldu, üyeler çekildi, ne yapacağız deyip biz buradan çekilseydik bugün bu noktada değildik. Biraz e, ısrarcı ve inatçı olmayı da bu on yıl bana öğretti Atilla, e, odadaki görevim sırasında.
on yıl da dile kolay başkanım, az değil yani on sene.
Şaka maka evet. Siz o zaman bana genç başkan falan diyordunuz. Şimdi saçımız sakalımız ağardı. Yani biz inatla Zonguldak'ın potansiyeline inanmaya ve Zonguldak'ın geleceğine yatırım yapmaya devam edeceğiz.
Evet, mobilya burası ile ilgili son söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Burası iki bin yirmi altının başında inşallah bütün Batı Karadeniz'de hemşehrilerimizin kullanımında olacak. Bugün böyle biraz şantiye halinde hala hafriyat, e, görüyoruz etrafta. Burası Mart-Nisan ayları gibi inşallah, inşallah aileler, hanımlar, beyler, çoluk çocuk bir, e, şey gibi, tıpkı diğer yaptığımız projelerde olduğu gibi bir cazibe merkezi haline gelecek inşallah.
Size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.